Merhaba arkadaşlar. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim, sağ olun. Ee, bugün aslında e, çok tatlı ve güzel bir vlog çekeceğimi hayal etmiştim. O konuya sonra değinmek istiyorum. Şu an aslında tam olarak e, günün anlam ve önemine ithafen bir şeyler söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki bugün iki bin yirmi dördün son günü. Herkes bunu diyor bu arada. Ya nasıl geçti falan, nasıl oldu bitti. Bu arada bana iki bin yirmi dört sanki çok hızlı geçmedi de çok yavaş geçmiş gibi hissettiriyor. Güzel geçti, dolu dolu geçti diyebilirim az çok. Bu videoda böyle iki bin yirmi dörtten çıkardığım dersler falan ya da iki bin yirmi dörtten öğrendiklerim gibi şeyler söylemeyeceğim. Ee, bunun için ayrı bir şey de yapmayacağım. Duydunuz mu? İki haftadır böyle. Gerçekten iki haftadır tam olarak böyle her dakika patlıyor bir şeyler. E, sadece mesela şunu diyebilirim. Yani gerçekten çok basit bir şey. Ya anda kalmanın ne kadar önemli olduğunu ben bu sene öğrendim iyice diyebilirim. Ya o anı yaşamadığınız sürece, o anı hissetmediğiniz sürece, o anı sadece yaşamak için yaşadığınız zaman gerçekten çok boş yaşıyorsunuz. Yani ya hadi ya bugün de işte kalktım uyandım, üf, zaman geçsin. Tamam bugün de yemek yiyeyim, bir şeyler izleyeyim, dersimi çalışayım, zaman geçsin. Böyle düşündüğünüz zaman zaten hayat o kadar hızlı geçiyor ki bak hayatınız resmen o yıllarınız en güzel yıllarınızdasınız şu an. Ben de öyleyim bence. Yani en güzel yıllardan kastım kimisi için en kötü yıllar da olabiliyor bu durum ama yani en dinç olduğunuz, olabileceğiniz, en enerjik, en hayat dolu olabileceğiniz yaşlardasınız demek demeye çalışıyorum aslında. O yüzden kıymetini bilin arkadaşlar. Çünkü dönüp baktığınızda hüsran dolu bir gençlik görmek istemiyorsanız gerçekten anda kalmayı, anı yaşamayı, dolu dolu yaşamayı öğrenin, bilin. Birazcık böyle polyanacılık yapın aslında. Polyanacılıktan kastım, Pollyanna'nın sonunu ben okumadım bu arada. Ama sonu öyle değil diyorlar da bilmiyorum. Tamam, Pollyanna kitabının başını ele alalım. Polyanacılık yapın yani. Diyebileceğim tek şey bu size iki bin yirmi dört hakkında. Onun dışında bugünkü planımdan bahsedeyim. Yani benim öyle ekstra bir planım yok tabii ki de bugün. Çünkü yılbaşını kutlayan bir insan değilim. Sadece dışarı çıkmak için çıkıyorum bugün. Yani çünkü ben çok fazla evde durmayı seven bir insan değilim ve iki gündür evdeyim. Yani iki gün bile benim için çok uzun bir süre. Hasta olduğum için evdeyim bu arada da hala daha iyileşmedim ama artık gerçekten dışarı çıkmak istiyorum. Ee, İrem'le buluşacağım zaten. Arkadaşımla, arkadaşlarımla buluşacağım. O şekilde çok uzun durmam. Size bir de Christmas marketi gösterecektim aslında ama Christmas market kapalıymış. Saat dilimleri içerisinde yani belirli bir saat dilimi içerisinde yani yılbaşına özel kapalı aslında. Ne alaka? Bence açık olması lazım. Yani yılbaşına girerken kapalı. Yani yarın açık aslında ama Bilmiyorum. Çok saçma geldi bana. Cem'in söylediğine göre sokaklar bomboş dedi. Bayağı aradı kanka dedi, kimse yok dışarıda falan. Büyük bir hayal kırıklığına uğradım çünkü ben böyle bayağı şey bekliyordum. Kalabalık bir yer, bir ortam bekliyordum. Konser alanında o sahnede falan işte bir sanatçı çıkar falan diye düşünüyordum. Bir sürü şey düşünüyordum ama hiçbiri yokmuş. Bomboş dedi yani İrem. Olsun. En azından bir çıkarım. Açık bir yer varsa yemek yerim. Gelirim. Yani benim zaten bir planım yok aslında. Sadece hatta bu arada sokakların boş olması benim işime bile gelir. Çünkü daha rahat video çekerim. Hatta belki de size Christmas Market'i daha rahat gösteririm. Çünkü dediğim gibi şeydi. Ee, yani çok kalabalıktı. Normal mesela normal gün içerisinde mesela dün ya da dünden önce falan çok kalabalıktı oraları. Bayağı hatta böyle insanlar böyle ay gerçekten iç içeydi yani, bayağı kalabalıktı. Şimdi insanlar azsa ya da yoksa daha rahat çekerim muhtemelen. Saat şu an sekize geliyor. Hatta sekiz oldu bile. Ee, muhtemelen şimdi dışarı çıkarım. Aynen. Yok hayır. on on beş dakikaya çıkarım. Zaten yolda yavaş yavaş yürüye yürüye giderim diye düşünüyorum. Ee, aynen. Evet evet sekizi on beş geçe falan çıkarım evden. Çünkü telefonumu biraz daha şarj etmek istiyorum. Zaten evim yakın bayağı katedrale, on dakika falan. on dakika yürüme mesafesi, bir de yolda falan daha size Christmas Market falan çekeceğim. Öyle. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Size Christmas Market alanı... Bu arada Christmas Market diyorum ama Christmas Market de- dediğimiz şey aslında Christmas işte ya anlatsam ben internetten de araştırdım yanlış bir şey söylememek için size ama ya kulübeler var. İçecek alabileceğiniz yerler falan var. Ee, bir de yemek yerleri var. O kadar aslında Christmas Market'ten kastım bu yani. İnternetten araştırdım bu arada Christmas Market bu mu diye. Çünkü benim bildiğim kadarıyla daha fazla şey olması lazım ama her ülkenin farklı bir Christmas Market'i var sanırım diye düşünüyorum. Kosova'nınki de böyle. Bazı harfleri ince ve kalın çıkartmaya başladım. Çünkü başka dil öğrenmeye çalışıyorum ve o dilin de E, I harfleri çok karışık, A harfleri falan. Karışık değil aslında da böyle daha kalın ya da ince çıkartıyorsunuz bazı yerlere göre. O yüzden ben de etkileniyorum kendi dilimde konuşurken bunu. Buna, bunu. Bayağı etkileniyorum yani. Tamam. Ben gidiyorum şimdilik. Diyeceğim bir şey kalmadı, bu kadardı. Ve görüşürüz. Şapkam nasıl arkadaşlar? <clears throat> Çok hastayım ve daha fazla hasta olmamak için iki kat giydim içime de, altıma da. İçlik giyen bir insan değilim ama bu sefer giydim. Ama eldivenlerim yok çünkü eldivenlerimi kaybettim. Okulda kaybettim ama okuldakiler bulamadı. Arka kamerayı niye çevirmedim ki şu an? Çevirip geliyorum.
Arkadaşlar bu arada İrem'in bahsettiği kadar da kapalı değilmiş. Açık yerler var. Normalde daha dolu oluyor sokaklar. Bu sefer evet biraz boşmuş yani bu saatte. Arkadaşlar bakın. Şimdi acayip kötü bir espri yapacağım. Bakın beni koymuşlar. O çektiğim bölümlerin hepsinde böyle şeyler var. İşte insanların yemek yiyebileceği, atıştırmalık falan, yani içebileceği, bir şeyler içebileceği ya da bir şeyler yiyebileceği ekstra bir şey yok. Sadece yemek yiyip içmek için bir sürü kulübe var. Belki de belki de toplasam yüz elli tane kulübe vardır. Çok fazla kulübe var burada. Sadece yürüyorum şu an ama yemek yiyebileceğim bir yer vardır diye umuyorum. Çünkü çok açım şu an. Ee, şey ileri gideceğim. İleri göstereceğim orası daha canlı. Eğer yemek yenilen yerler açıksa direkt yemek yiyeceğim. Çünkü zaten İrem yemek yiyip geleceği için. Yani bir de onu oturup yemek yiyelim demeyeyim şimdi. Direkt yemek yiyeyim kendi başıma. Onu beklerken daha mantıklı geldi bana. Öyle. Şimdi size şöyle göstereyim ki burası, burası daha da güzel, daha da fazla. Ve benim bu çektiğim kısım aslında yaklaşık on beş dakikalık yürüme mesafesindeki olan yerler. Bayağı uzun bir mesafe aslında. Bu kadar yere kurulmuş bir Christmas market düşünün yani. Çok da büyük bir şey değil ama bence büyük yani gene. O kadar da küçük olduğunu düşünmüyorum. Şimdi ee, arkadaş ya şaka gibi. Ben bunu normalleştiremedim. Oha, ilk defa bir YouTube videoma el salladı. Konuk oldu. Neyse arkadaşlar, depolama alanımı tüketmeden kapatayım. Yemek yiyecek yer bulduğum için çok mutluyum çünkü yemek yemedim. Sabah kahvaltısı hazırlıyorum. Öyle çok mutluyum şu an yemek yiyecek bir yer bulduğum için. Bu arada video çektikçe şarjım yüzde iki, yüzde beş, yüzde on düşüyor. Umarım şarjım yeter. Şarjım şu an elli çünkü.
Arkadaşlar İrem hala gelmedi. Saat sekiz buçuk, sekiz yirmide evden çıktım. Ay çok, o kadar soğuk ki elimden düştü mısır. O kadar hava soğuk ki ve elimi ayağımı hissetmiyorum. Hissetmiyorum. İki kat giymeme rağmen ısınmadığım için çok kötüyüm şu an. Acayip kötüyüm. Ne yapacağım? Çok üşüyorum. O kadar üşüyorum ki ben daha fazla dışarıda duramam şu an biriyle. Yani onlar gelecek ama onlar sıcak bir yerden gelecek. Ben soğuk bir yerdeyim. Bir buçuk saattir bir yere gidip oturup ısınmam gerekiyor. Tatlı istiyorum. Tatlı yemek istiyorum. Tatlı yok. Ellerimi hissetmiyorum şu an. İrem'e çok sinirliyim. Keşke erken çıkmasaydım. Ama o zaman yemek yiyemezdim. O da var. Bilmiyorum.
Ama gerçekten Hediye'yi çok seviyorum.
Arkadaşlar merhaba, saat şu an on bir çeyrek, daha iki bin yirmi beşe girmedik. Ee, ellerim ayaklarım o kadar üşüdü ki eve geldim ve şarjım çok az kalmıştı. yüzde beş falandı ve telefonumu şarj takmaya ve, e, biraz ısınmaya geldim eve. Bir de dinlenmeye, ayaklarım çok ağrımıştı yürümekten. Şimdi on dakika sonra falan evden çıkacağım. İşte saat on iki olmadan katedralin o taraflarda olurum muhtemelen. Çok üşüyorum. Hiçbir yerimi hissetmiyorum şu an. Biraz daha ısınacağım, öyle çıkacağım evden. Arkadaşlar ben bittim. Artık yürümek istemiyorum. O kadar üşüyorum ki. Çok şey hissediyorum kendimi. Ee, nasıl desem, halsiz ve hasta. Zaten hastaydım biliyorsunuz dışarı çıkarken. O yüzden şimdi eve gidip yatacağım muhtemelen. Bir de ben Arnavutlarla halay çektim. Söyledim mi? <laughs> Söylemedim galiba. Çok sevdiğim bir, e, şey Arnavutça şarkıydı. Halay çektik onda. Çok saçma bir andı. <laughs> Ama eğlenceliydi bayağı. İşte böyle olsun arkadaşlar. iki bin yirmi beş size güzel yıllar. Güzel yıllar ne ya? iki bin yirmi beş size sağlık, mutluluk, huzur. Klasik şeyler. Zaten bunlar olunca birçok şey de halloluyor. Şarjım çok az. Kapatmam gerekiyor. Umarım kapanışı güzel yapabilmişimdir. Sağlıcakla kalın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.